Sen yaramazlık mı yaptın? Ondan mı kırıldı kolun? Anlat bakayım nasıl oldu?
Yaramazlık yapmadım ki. Yatakta oynuyordum, düştüm.
Benim canımın içi yavrum benim. Canımın içi benim. Baba yok muydu yanında Seyit Ali?
Vardı. Ama ben gece çok ağladım. Sen yoksun diye.
Hiç kıyamam ben sana.
Neden gelmedin anne? Babam geleceğini söyledi. Sen, ablam, abim. Hiçbiriniz gelmedi. Hepinize küstüm.
Oğlum, oğlum.
İnsan öyle bir.
Kim bilir ne dedi ya çocuğu avutmak için.
Ne diyecek ya? Kullandı çocuğu işte.
Sen bana mı küstün?
Hayır, biz seninle arkadaş olduk.
Sen bileyim mi? Benim en iyi arkadaşım sensin. Ha, bak, sana ben ne göstereceğim.
Bu ne?
Bunun adı topaç. Nasıl dönüyor bileyim mi sen topaçı?
Nasıl?
Gel göstereyim. Bak şimdi. Topacı döndürmek için bir ucunu ipin böyle yapıyoruz. Sonra ucundan sarmaya başlayın. Böyle bitinceye kadar saracağız. Sonra öbür ucunu parmağımızın arasına geçireceğiz ve atacağız. <laughs>
Ne kadar güzel dönüyor dede.
He kurban oldu. Şimdi ben bir şey diyeceğim sana Seyit Ali. Sen annene, abine, ablana mı küstün?
Evet, küstüm onlara.
Ama sen bilin mi? Çocuklar annesine, babasına, abisine, ablasına hiç küsmezler.
Ama sen de anneme küsmüşsün.
Ama ben babayım.
Ama çocuklar annelerinden, babalarından özür dilerse hemen affedermiş. Annemi affettin değil mi? Burası artık bizim de evimiz değil mi?
Bak gel bir daha çevirelim seninle. Gel yanıma. Bir kere daha saralım. Hı, onu atalım. Olur mu? Bak bu topacın ucuna ipin bu ucunu getirin. Ha böyle böyle sarayım, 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 sarayım. Sonra parmağının arasına sıkıştırayım. Sonra atayım, döneyim.